Yetmiyormuş gibi şimdi de bir de işimize ekmeğimize çökmeye çalışıyorlar.
Öyle olmaz. İp yoksa halı da yok.
Atölye yoktu. İşçin yoktu, paran yoktu. Bak şimdi hepsi var Allah'a şükür.
Çok zorluyorlar beni nene. Hep bir engel.
İşgalciler hep böyle olur. Bize yine az yapıyorlar. Bizden korkuyorlar. Biliyorlar tabii. Türklerin öfkesi başka şeye benzemez. Misal Hint iline gitmiş, işgal etmiş gavur. Ne yapmış onlara bilir misiniz?
Ne yapmış nene?
Frankler ta oraya mı gitmiş?
Hint iline giden İngiliz. Dilleri farklı ama zihniyet aynı.
Ee?
Hint kumaşı o vakitler çok değerli. Hintliler elleriyle özene bezene dokuyorlar kumaşları.
Bizim gibi.
İpek ustaları bıkmış gavurun zulmünden gece gündüz çalışıyorlar, aç geziniyorlar, mideleri sırtlarına yapışmış, çıkmışlar karşılarına, haklarını istemişler.
Aha bu da bizim gibi.
Siz misiniz hak isteyen, baş kaldıran? Derler ki, gavur binlerce ustanın parmaklarını kesmiş. Öldürmemiş, ölmekten beter etmiş. O günden sonra güzelim ipekler dokunmaz olmuş. Hint kumaşı bulunmaz. Bundan sebep kendini büyük görene bulunmaz Hint kumaşı mısın derler.
Hala on parmağım var diye şükret diyorsun yani.
Bir gün bu güzel şeyler dillere bulunmaz Antakya halısı olarak geçmesin diye pes etme diyorum sana. Fransızlar sadece sana ket vurmuyor. Bunlar, bu halılar sadece halı değil. Burası sadece halı dokuma atölyesi değil. Burası bu şehirde hür olduğumuz tek yer. Gavura köle olmadığımız yer. Bu şehrin kimin olduğu, bize zincir vuramayacaklarını onlara gösterdiğimiz yer burası. Ondan sebep halıları burada dokumaya devam etmek zorundayız.
Pes etmek yok. Halılar dokunacak. O ipleri alacağım.
Yürü be Aziz Bey. Yürü önümüzden.
Haydi o zaman. Herkes işinin başına. O ne Efnan?
Bu. Aziz Bey aldı bana içine çiçek koyayım diye.
İçine çiçek koy diye almadım Efnan. Vazoyu kırdın. Mecbur kaldım aldım.
Maksude Hanım.
Maksut.
Aziz.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsuna geldim Aziz.
Hoş geldin.
Ee, bir de tatlı getirdim. Arkadaşlar tatlı yesinler, tatlı çalışsınlar diye.
Zahmet etmişsin. Nuri, tatlı arkadaşlara da.
Buyur beyim. Baş üstüne beyim.
Gelsene. Bu akşam benim doğum günüm için bir yemek düzenlenecek evde. Sen de gel olur mu?
Maksut şimdiden tebrik ederim ama ben gelemem. Yemek olmaz.
Aziz ne olursun. Ben hakikaten çok bıktım artık. Çok yoruldum bu küskünlüklerden.
Maksut ısrar etme. Bunca olandan sonra.
Sen kendin demiyor muydun? Yeniden bir aile gibi bir zaman geçirelim. Bir gece ne olur benim hatırım için. Senden istediğim tek hediye bu Aziz. Ne olur.
Peki geleceğim.
Bir tanesin. Çok sevindim. Efnan, seni de bekliyoruz.
Ben.
Olmaz.
Niye olmazmış?
Yok ben gelmem zaten. Aziz Bey doğru diyor. Zaten Galip Bey de almaz beni.
Aşk olsun, babam öcü mü benim?
Yok öyle değil elbet.
Efnan orası benim de evim. Hem halam da çok istiyor gelmeni.
Ben rezil ederim sizi partaldığımda.
Halam demişti böyle bir bahane bulacaksın diye. Biz sana bir elbise seçtik. Umarım beğenirsin.
Benim için. Elbise.
Hı hı.
O zaman ikinizi de bekliyorum akşam. İyi çalışmalar herkese.
Teşekkür ederiz. Efnan, olmaz. Gelmeyi aklından çıkart.
Gelmem zaten.